Evet, bu yemek aşkla yapılır.
Bugün neredeyiz? Şugar Şef'teyiz ve çok özel bir yemekle sizlerin karşısında olacağız.
Sevgili dostlar, Pusula T V kanalındayız. Tolga Şeker'le meşhur Şugar Şef Tolga Şeker'le birlikteyiz. Daha önceki videolarımızdan da hatırlayacaksınız. Daha doğrusu Tolga'nın bu mekanı, bu güzel mekanı çektiğimiz videodan hatırlayacaksınız. Yine mi Tolga demeyin, yine mi Şugar Şef demeyin ama bu sefer size e, biraz daha böyle konseptimizin, yani mekan, e, yemek mekanının dışına çıkıp sadece yemek göstereceğiz. Sadece yemek anlatacağız. E, o Tolga'nın ve eşi Nezaket Hanım'ın elinden beğendili dana lokum yapacağız. Nasıl olacak iş?
Evet, öncelikle patlıcanımızı közleyeceğiz. Daha sonra marine edilmiş bonfilemizi ızgarada mühürleyeceğiz. Közlenmiş patlıcanımızla sarımsağımızı tereyağında güzel beğendili hale geldikten sonra sıcak dökümle koyarak servis edeceğiz. Biz öncelikle Tekirdağ Süleymanpaşa halkına çok iyi et yedirmeye söz vererek biz bu yola çıktık. Bu ikinci şubemiz. Allah kısmet ederse üçüncü şubemizi arıyoruz. T-bone, Dallas, dört parmak bonfile ve tüm bonfileyi sadece Şugar Şef'te yemelerinin ayrıcalığını biz burada Süleymanpaşa halkına yaşatacağız.
Peki biz de birazdan beğendili dana lokumu hazırlayacağız. Sonra da e, çok ayıp olmazsa afiyetle yiyeceğiz efendim.
Evet sevgili takipçilerimiz, bugün gördüğünüz üzere e, Şugar Şef'in mutfağındayız. Çünkü e, burada her şey hijyenik olduğu için e, Tolga Bey, sevgili şefimiz, bizi mutfakta ağırlamayı da kabul etti. E, her şey şeffaf, her yer hijyen içinde tertemiz. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bugün çok özel bir lezzet için e, buradayız. İsterseniz kendisinden alalım. E, evet Tolga Bey, sevgili şefimiz. Bugün bizim için ve takipçilerimiz için ne hazırlayacaksınız?
Öncelikle hoş geldiniz Habibe Hanım.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ekibinize ve size teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi bugün beğendili dana lokum. Öncelikle patlıcanlarımızı közledik. Sarımsaklarımız, tereyağımız, kaşarımız ve acı çili biberimiz ve yirmi iki günlük dana bonfilenin göbek kısmından olan Bakın böyle olan lokumlarımız ve sütümüz bizi bekliyor.
Hı hı. Vallahi daha pişmeden lokum gibi et gerçekten.
Evet. Şimdi bunu güveçte güzel bir şekilde sunup hem değerli takipçilerimize hem kendi müdavimlerimize hem de sizlere tattırmayı hedefliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Sanıyorum ki beğendi patlıcan ve e, lokum etin birleşimi ortaya leziz bir şey çıkıyor, değil mi?
Evet, kesinlikle patlatacağız inşallah. Bizi zaten tanıyan, bilen müdavimlerimiz biliyor ama biz bilmeyenlerin peşindeyiz aslında.
Bilen, hı hı. <laughs> Bilmeyenler, denemeyenler çok şey kaybediyorsunuz.
Bilmeyen.
Bunun garantisini veriyoruz. Ee, çok uzaklarda da değil e, Tolga Bey ve mekanı. Süleymanpaşa'da, e, Alkaya'da çıkın çıkın gelin diyoruz.
Evet, şimdi öncelikle sarımsaklarımızı hiç yorulmadan, kibar bir şekilde sarımsakları incitmeden aşkla, sevgiyle, huzurla, mutlulukla mis gibi kıyacağız.
<laughs> Tık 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 kıyıyoruz.
Bu kadar sarımsağımız yeterli dedikten sonra patlıcanlarımızı alıyoruz. Önceden tabii közledik bunları.
Hı hı.
Bunları güzel bir tabağa alıyoruz. Tabii direkt tavaya alayım ben.
Hı hı.
Bir parça tereyağı.
Şimdi bu beğendi oluyor değil mi? O Ali Nazik'in altındaki patlıcan gibi değil.
Tabii. Değil. O yoğurtlusu oluyor.
Arada fark var. Hı hı.
Bu tamamıyla beğendili olacak.
Evet, şimdi beğendimizi yapmaya başladık. Tereyağı ve sarımsakla.
Bir arkada kaldım.
Tabii.
Evet. <laughs>
Habibe karıştırabilir bunları.
Efendim?
Habibe karıştırabilir.
O kadarını yapabilir demek istiyor aslında öyle derken.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Buyurun Habibe Hanım, ben çok sevinirim.
<laughs>
Evet. Tolga Şef'ten mi yiyeceğiz, Habibe Şef'ten mi yiyeceğiz bakalım.
Şimdi Tolga Şef ne yapsa çok güzel oluyor kesinlikle. Gözümüz kapalı yeriz de ben yapınca nasıl olur bilemiyorum. <laughs>
Bu arada dış ses olarak sesleniyorum. Burası inanılmaz derecede sıcak.
Sıcak, gerçekten sıcak.
Vallahi Allah size sabır versin diyeyim. Ne diyeyim Tolga? <laughs>
Şimdi bu sarımsaklar böyle kızaracak mı şefim?
Hafiften biraz daha olduktan sonra patlıcanımızı içine atabilirsiniz Habibe Hanım.
Pembeleşecek mi? Bakın Özkan Bey nasıl güzel yapıyorum. Sesi duydunuz.
Evet.
Buyurun.
Şimdi şöyle sallayalım.
Oy maşallah.
Patlıcanın sarımsakla buluştuğu an.
Oh oh oh.
Abi sen de sallayabilirsin tavayı.
Ben beceremem herhalde. Bayağı da ağır yalnız bu, kaç kilo? <laughs> Hep şuna özenmişimdir ama eh, olmuyor.
Evet Özkan Bey, bir taraftan biz mangalımızı hafiften açalım isterseniz.
Olmuyor.
Evet.
Beğendiği mahvetmeyelim. <laughs> Gerçekten bu sıcakta nasıl e, dayanarak çalışıyorsunuz ya? Bir sırrı var mı? Vücut alışıyor mu?
Var.
Ne yapıyor?
Sadece işinize aşık olmayı iyi bileceksiniz.
Değil mi? Her işte olduğu gibi aslında.
Evet.
Ee, biz de işimizi çok seviyoruz. Parantez içinde söyleyelim. Değil mi Özkan Bey?
E, onun için bu sıcaklardayız.
Evet.
Evet, ızgara hazır. Beğendi hazırlanıyor, değil mi?
Evet, daha henüz hazırlanmadı.
Beğendiğe bir şeyler ekleyeceğiz.
Hazırlanacak. Evet, beğendimizin sütünü veriyorum.
Oo. Süt ne kadar?
Habibe Hanım, şimdi sallıyoruz.
Böyle bir iki kaşık falan mı? Eyvah.
Sütü de çektikten sonra bir parça daha tereyağı ilavesinde bulunacağız.
Şimdi süt e, ne kadardı? Böyle bir iki üç kaşık falan herhalde.
Tabii. Burada Özkan Bey, dana lokumlarımızı artık yavaş yavaş girip orta derecede pişirmenin zamanı geldi.
Bunlar ne kadar sürede pişiyor?
Bunların aslında normalde otuz saniye mühürleyip bırakmamız lazım ama bizim halkımız maalesef biraz eti pişmiş sevdiği için bir dakikalık bir sürecimiz var.
Biraz yağ mı ekledik?
Evet.
Ve şimdi de kaşar peyniri mi?
Buyurun.
Nasıl bu lezzetin müdavimleri eminim ki vardır.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Evet, Habibe Hanım, tavanızı alın gelin lütfen buraya.
Evet.
Baharatlarımızı artık eklemenin zamanı geldi ona.
Tamam. Tava gerçekten ağır. Hiç şaka yapmıyorum.
Evet, böyle bırakalım.
Şöyle koyalım.
Birazcık tuzundan, aşkla. Biraz karabiber, sevgiyle. En son çok hafif kekik, mutlulukla bırakıyoruz.
Ve karıştırıyor muyuz?
Ve bu işlem tamam. Karıştırın lütfen. Daha sonra onu demlenmek üzere ızgaramıza alalım.
Bu mutfaktaki işlem bu kadar mı?
Etlerimiz,
Nasıl?
Bu kadar.
etlerimiz bir bekledi mi öncesinde?
Hayır, onu demlemek için bu kenara bırakacağız Habibe Hanım, ızgaramızın üstüne.
Hı hı.
Ha, beğendiği de mi bırakacağız ızgarayı?
Tabii zaten beğendi demlenecek artık. Beğendinin hiçbir işi kalmadı.
Ha, o da orada.
Tamam, ocağı kapatabilirsiniz.
Evet.
İsraf olmasın.
<laughs> Evet.
Şimdi mutfakta e, bir pratik olmak da gerekiyor değil mi? Hemen her şeye vakıf olmak gerekiyor.
Tabii ki. Tabii ki, evet.
Hı hı.
Tamamıyla sizin çalışma şeklinize ve elinizdeki siparişlere göre hareket etmek gerekiyor ki burada insanlar hem lezzetli yiyecek, hem hijyenik yiyecek, hem hızlı gidecek.
Hı hı. Hı hı.
Bu üçünü bir arada yakalamamız gerek.
Peki üst üste böyle siparişler çoğaldığında nasıl baş ediyorsunuz?
Biz kesinlikle üst üste hızlı verelim, işte nasıl giderse gitsin peşinde değiliz.
Olmaz, olmaz.
Herkes rakısını içip keyfi aleminde, sohbetindeyken biz burada aşkla yapıp yavaş yavaş, parça parça.
Hı hı. Hı hı. Yani aslında eliniz burada, aklınız burada ama bir tarafta da gözünüz masada değil mi? Ne yapıyorlar, ne kadar yediler, sırası geldi mi?
Tabii ki, tabii ki insanların keyfini kaçırmadan devam etmemiz lazım ki insanlar buraya geldiklerini, burayı tercih etmelerinin bir sebebi olsun.
Hı hı.
Tabii ki.
Sizce burayı tercih etmelerinin sebebi ne?
İlk başta ben ve lezzetim.
Değil mi?
Evet.
Evet, kesinlikle. Çünkü e, Tekirdağ Süleymanpaşa'da özellikle Şugar Şef diye bir marka oldu. Şimdi etlerimiz oldu mu?
Etlerimiz çıkmak üzere.
Tabaklamaya mı geçiyoruz?
Dökümlemeye geçeceğiz birazdan.
E, bu beytiyle yenen yemeklerin birleştirilen bir e, mesela şey var mı? E, işte etle birleşse güzel olur, köfteyle birleşse güzel olur.
Patlıcan etle birleştiği zaman çok iyi oluyor.
Hı hı.
Yani onun uyumu her tarafta olduğu gibi bizde de aynı şekilde. Bir patlıcan kebabını düşünün.
Hı hı.
Bir beğendili köfteyi düşünün.
Hı hı.
Bir beğendili dana lokumu düşünün. Bunlara benzeyen birçok şey, ürünümüz var.
Hı hı. Ya da mesela beytiyle birleşen e, etler, köfteler mevsimsel olarak da fark ediyor mu o istek, talep?
Hatta bir ön, buyurun. Tabii ki mevsiminde olduğu için mesela şu anda patlıcan beğendili e, lokum dedik.
Hı hı.
Bir sonraki sefer e, mevsimine göre ürünü değiştirebiliriz.
Hı hı.
Menüyü değiştirebiliriz.
Evet, beğendi de çok güzel böyle bir yumuşadı değil mi?
Demini aldı. Tamamıyla tam bir gerçek köz patlıcan kıvamında. Yani daha önceden yapıp kenara konulmuş bir patlıcanla arasında da alakası yok tabii ki.
Alakası yok. Ee, valla bir de şunu söylemek istiyorum. Gerçekten hani çok güzel koktu. Hem patlıcan öyle hem e, et öyle.
Bir de mutfağımız serin olsa sizleri daha güzel bir şekilde.
<laughs> Olsun, o da işimizin cilvesi olsun.
Özkan Bey, mesela şu andaki etin kıvamı, özür dileyerek tereyağı hazırla bana. Bakın bu orta pişmiştir ve bu et zaten normalde asla iyi pişmez.
Şimdi bu orta pişmiş midir?
Harikadır. Bakın suyu akar bunun. Ama hani biraz daha pişmiş seven misafirimiz olunca kırmıyoruz.
Biz
Bunu yine pişiriyoruz.
bu yemeğimizin e, yaklaşık olarak hazırlama süresi ne kadar?
yirmi dakikadır.
yirmi dakika.
Evet.
Evet Özkan abi.
Yanıyor musunuz arada? Var mı mutfak kazaları?
Şimdi yanmayan hiç yanmayan hiçbir aşçı yoktur Hafize Hanım.
Ya da eller artık dayanıklı mı oldu? <laughs>
Bir tabak rica ediyorum. Tabii ki işimizde dikkatli oluyoruz ama arada sırada yandığımız, ettiğimiz oluyor tabii ki. Yanmayan aşçı var mı diye sorarsak,
Aşçı, aşçı yanmaz pişer diye bir laf var.
evet.
Eller bence artık bir dayanıklılık kazanmıştır diye düşünüyorum. Yine tereyağı değil mi?
Evet, altına
Tereyağı da sanıyorum mutfağımızın olmazsa olmazı bence.
olmadı. Biz bir de çok gerçekten gerçek tereyağı kullanıyoruz.
Oh oh, mis gibi tereyağı da koktu. Yani keşke e, teknoloji çok ilerlemiş olsa şuradaki kokuyu da sevgili izleyicilerimize verebilsek. Hakikaten e, çok güzel kokuyor şu anda burası. Kokusundan bile çok güzel olduğu e, hissedilebiliyor. Görüntüsü zaten yine Şugar Şef'e yakışan türden oldu. Bizi hiç yanıltmıyorsunuz ya. Gerçekten yanıltmıyorsunuz yani.
Evet, bu yemek aşkla yapılır.
Evet.
Oldukça sıcak bir ortamda e, çekim yaptık.
Çok sıcaktı gerçekten. Ee, bu kadar sıcak olduğunu da yani tabii ki biliyoruz, e, çekim yapıyoruz ama e, içinde iyice başından sonuna olunca hakikaten ekstra sıcakmış. E, değil mi şefim?
Evet.
Tolga da e, bu arada
Artık siz de mutfağa girdiğiniz için bir...
bizden birer şef olduk.
Evet.
Ya yok öyle.
<laughs> O kadar kolay
<laughs>
<laughs> Ne, nerede öyle, kolay mı?
oluyor mu?
Evet.
Kolay değil tabii ki.
Ben müsaadenizle sizin servisinizi de gerçekleştireyim.
<laughs> Tabii ki lütfen. Lütfen. Gerçekten enfes gözüküyor. Hiç abartmıyoruz. E, kokusu, görüntüsü. E, şimdi birazdan da lezzetini göreceğiz.
Özkan Bey, siz çok fazla sevmezsiniz ama size şey...
Çok, <laughs> hiç sevmem zaten. Hiç sevmem. Tolga bir de aynı zamanda böyle şeyi de biliyor. Yani e, tabak hazırlamayı, tabak yani.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
E, zaten aslında müşterileri memnun eden şeylerden bir tanesi de e, bu yani.
Evet, tabii ki o da çok önemli. Şimdi lezzet, e, hı hı.
İyi, iyi bir iyi bir görselle e, önüne o lezzetin iyi bir görselle gelmesi. Öyle değil mi?
Evet.
Tolga bu işi en iyi bilenlerden bir tanesi.
Tamamıyla.
Mutfağından geliyoruz.
Beğendili dana lokumun yanına ne gider diye soruyoruz.
Hı hı.
Hemen e, enginarımızı getirdi. E, pazı mı diyoruz yoksa şey mi?
Bu
Roka.
Roka.
roka, böyle çıtır köy rokası bulduğumuz zaman hiç kaçırmıyoruz.
Roka.
Alıyoruz Özkan Bey. Çok fazla insanları masada boğmadan
Evet.
Hı hı.
bir parça baharcacı, bir tane enginar, hemen yanında roka söğüş, severseniz sakatatlardan beyin söğüş ve ana yemeğimiz.
Çok güzel. Teşekkür ederiz. Bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bir de bakalım nasıl karıştırmışsın, güzel karıştırabilmiş misin beğendiği.
Teşekkür ederiz. <laughs> Evet, ben de sevgimi kattım.
Ee,
Şimdi ben öncelikle şöyle bir
senin beğendiğinden bir bakıyorum tadına.
beğendinin tadına bakmak istiyorum.
Bu patlıcan beğendide en çok sevdiğim şey hafif bir is kokusu geliyor ya.
Çok güzel. Çok güzel.
O, o çok o çok lezzetli, o çok tatlı. Ee, şefimizin o marin ettiği eti de bakalım
Ee, bakın et de hiç öyle sert değil, yumuşacık. Kolayca kopuyor. Biz zaten e, evet yani Tolga Bey'e geldiğimizde de o bize biraz az pişmiş yenir, öyle yemelisiniz diyor.
adı gibi lokum.
Hatta bizi belki de alıştırmaya bile çalışıyor ama biz ısrarla hayır, biz biraz daha pişmiş seviyoruz diyoruz.
Nedenlerini anlattı. Bu arada çok yeşillik sevmeyen ben e, yemek öncesi rokaya bayılıyorum.
Hmm. Pişmiş. Şimdi buranın mezeleri de bence çok güzel. Hani ana yemek olmasa bile o mezeler de insanı mest ediyor.
Ama burada Tolga Hanım'ın eşi Nezaket Hanım'a e, bir parantez açalım.
Evet, burada tam ben diyecektim.
Eli inanılmaz lezzetli, inanılmaz.
Evet, Nezaket Hanım gerçekten çok başarılı. Şimdi birçok yerde belki mezeler var. Meze çeşitleri var. Ben hep söylüyorum üç aşağı beş yukarı belki aynı meze isimleri bulunuyor ama yani buradaki mezeler çok çok başarılı. Çok başarılı.
Daha fazla izleyenlerimizi e, bize kız bize karşı kızdırmayalım. E, kaydımızı burada sonlandıralım. Sevgili dostlar, bugün Şugar Şef'te, Tekirdağ, Süleymanpaşa'da Şugar Şef'te Tolga Şeker'in, şefimiz Tolga Şeker'in mekanında beğendili dana lokum yaptık, yaptık, yaptılar.
Dana lokum. E, mekanın favori lezzetlerinden bir tanesi.
Ee, e, buraya e, yolunuz düşer ise, gerek il dışından, gerekse Tekirdağ'dan yolunuz düşer ise mutlaka e, beğendili dana lokum isteyin. E, inanın e, lezzetini e, sürekli anlatacaksınız ve tavsiye edeceksiniz diyoruz ve yayınımızı kapatalım diyoruz.
Evet, ben ama şunu söylemek istiyorum. Yolunuz düşerse değil, bence yolunuzu düşürün. Değil mi? Bilhassa düşürün. E, deneyin. Sonrasında da zaten sürekli herhalde bu lezzeti e, damaklarınızda e, var olmasını isteyeceksiniz diye düşünüyorum. Gerçekten çok başarılı. Yani hiç abartı yok. O yüzden e, şefimize tekrar çok teşekkür ederiz. E, bize afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun. <laughs>
Evet, bu yemek aşkla yapılır.